Esselamu Aleyküm Robotçu'da YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda ücretsiz olarak antivirüs programı bilgisayarımıza nasıl yükleriz onu görmüştük. Eğer ilgili videoyu izlemek isterseniz açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan videomuzu izleyebilirsiniz. Bir önceki videomuzda antivirüs programı olarak Kaspersky'yi kullanmıştık. Şimdi ise bu antivirüs programının engellediği uygulamaları nasıl açabiliriz ondan bahsedeceğim. Antivirüs programları kullanmış olduğumuz uygulamaları güvenlik gerekçesiyle bazen silebiliyor. Hatta silmekle kalmıyor, tamamen engelliyor diyebiliriz. Böyle bir durumda programı yeniden yükleseniz de kesinlikle program yüklenmiyor. O yüzden programı bilgisayarımızdan tamamen silmemiz ve yeniden yüklememiz gerekiyor. Tabi programı yeniden yüklesek de antivirüs programları uygulamanızı yine bulup tekrar silebiliyor. O zaman böyle bir durumda antivirüs programının ayarlarından uygulamanın güvenli olduğunu girmeniz gerekiyor. İşte bu videomuzda bunu nasıl yapacağız onu göreceğiz. O halde hemen videomuza geçelim. Şu an ekranınızda bir tane uyarı penceresi görmektesiniz. Yüklemiş olduğum antivirüs programı tarafından bir tane uyarı penceresi karşıma çıktı. O yüzden resim olarak aldım ve sizlere gösteriyorum. Burada kötü amaçlı bir yazılımdan şüphelendiğini söylüyor. Ve bu şekilde hemen bir uyarı penceresi geldi. Konumu zaten görmektesiniz. Bu konumdaki exe uzantılı dosya silinecek diyor. Ben tabi programın silinmesini istemiyorum çünkü kullanıyorum. Ama burada silinmesin diye bir bölüm yok. Mecburen temizle ve yeniden başlat bölümüne tıkladım. Ve daha sonra hemen şu masa üstündeki spike kısa yolu silindi. Hatta sileyim. Daha sonra şu konumdaki burada yazıyor zaten. Exe uzantılı dosya da silindi. Hemen oradan dosyamıza gelelim. Zaten bu yolda biraz sonra bize lazım olacak. O yüzden dosyamızın içine girelim. Evet, spike klasörümüz. Exe uzantılı dosyayı buluyorum. Evet, şurada exe uzantılı dosya. Bunu da siliyorum. Diğer dosyalar kalıyor. Yani virüs programı sadece onu siliyor. Sanırım diğerlerini silmiyor. Böylelikle program hiçbir şekilde başlatılamıyor. Asıl exe dosyası zaten bizim için önemli. Tabii böyle bir durumda ben de ne yaptım? Programı yeniden kurmak istedim. Burada kurulum klasörü var. Kurduğum zaman hiçbir şekilde exe dosyası karşımıza gelmedi. O zaman demek ki tamamen engellendiğini anladım. Böyle bir durumda bilgisayardan programı tamamen silmeniz gerekiyor ve tekrar yeniden yüklemeniz gerekiyor. O zaman program bilgisayara yükleniyor. Şimdi ekle kaldırdan programı kaldıralım ve tekrar yükleyelim. Evet, ekle yazdım. Ekle veya kaldır bölümüne geliyorum. Buradan programın ismini bulabilirsiniz veya ben hemen aratacağım. 3 noktaya bastım. Kaldır diyorum. Görmüş olduğunuz gibi dosyaların tamamı silindi. Klasör kalmadı. Bu ekranı kapatabiliriz. Şimdi aynı programı tekrar yüklüyorum. Kurulum dosyasını açıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi programımız yüklendi. Açıldı otomatikman. Kapatalım. Bakın masa üstünde kısa yol olarak karşımıza geldi. Dosyamız tekrar oluştu. Exe dosyamıza bakalım. Evet, burada exe dosyamız da duruyor. Bu exe dosyasını açtığımız zaman zaten programda açılıyor. Şimdi antivirüs programına gelelim. Burada K harfiyle zaten görmektesiniz. Sağ tıklıyorum. Burada duraklat bölümü var. Şu an antivirüs programı çalışıyor. Eğer programı yüklediğiniz zaman hala yüklemeye izin vermiyorsa bu antivirüs programını buradan duraklatmanız gerekiyor. Duraklat diyorsunuz. Korumayı duraklat butonuna tıklıyorsunuz. Ve antivirüs programı artık çalışmıyor. Ondan sonra programı yükleyin. Ben de şu an yüklendiği için korumayı duraklatmadım. Bu bölümü iptal ettim yani. Şu an programı kullanmak istediğim zaman yine kullanabiliyorum. Ancak antivirüs programı zaman içinde tekrar klasörü taradığında bu uygulamayı siliyor. O yüzden bununla karşılaşmamak için hemen ne yapacağız? Ayarlara gireceğiz. Buradan açıyoruz. Ayarlar bölümünden güvenlik ayarları. Daha sonra da istisnalar ve eylemler bölümü var. Oraya geliyoruz. Alt tarafa indik. İstisnaları yönet. Güvenilir uygulamaları belirt bölümü var. Şimdi oradan uygulamayı buraya tanımlayacağız. Öncelikle güvenilir uygulamaları belirt bölümüne girmeniz gerekiyor. Oraya tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi uygulamayı antivirüs programına güvenilir diye burada tanıttım. Şurayı silelim. Sizde burası tamamen boş olacaktır. Ekle diyoruz. Daha sonra yukarıdaki dosya yolunu zaten biliyorsunuz. Oradan dosyamıza geleceğiz. Tabii exe uzantılı dosyayı bulmanız gerekiyor. Zaten program taradığı zaman exe'de sıkıntı var demişti. O yüzden sadece bunu yapmamız da yeterli. Yani güvenilir uygulama olarak bu bölümü doldurmamız yeterli. Bir de istisnalar bölümü var çünkü. Evet, burayı buldum. Seç diyorum. Burada açmadan önce dosyaları tarama bölümünü seçiyoruz. Uygulama etkinliğini izleme diyoruz. Daha sonra da şifrelenmiş trafiği tarama diyoruz. Bu üçünü seçtiğimiz zaman uygulama güvenilir olacaktır. Diğerlerine dokunmuyoruz şu an. Tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi güvenilir uygulamaları ekledik. Tamam diyoruz. Eğer güvenilir uygulamaları belirt dediniz, hala engellemeye devam ediyorsa, yine sıkıntı çıkıyorsa o zaman istisnaları yönet bölümüne de eklemeniz gerekiyor. Orayı açalım. Ben hemen bu kısmı sileyim. Tekrar nasıl yaptığımı göstereyim. Ekle diyoruz. Burada dosya veya klasör diyor. Şimdi göz at diyoruz. Yine aynı yolu devam ediyoruz burada. Bu sefer uygulamanın klasörünü seçmemiz gerekiyor. Spike klasörü. Bakın burada da zaten gözükmekte. Alt klasörler dahil et diyoruz. Seç diyoruz. Böylece antivirüs programı bu dosyanın içindeki dosyaların hiçbirini taramayacaktır. Güvenilir çünkü. İstisnaları ekledik. Alt tarafa geliyoruz.
Sadece seçilenler bölümünden tara ve dosya antivirüsü diyoruz. İkisini seçiyoruz. Eğer buna rağmen hala sıkıntılar çıkıyorsa o zaman bu bölümleri tek tek tercih ederek ilerleyebilirsiniz. Yalnız hepsini bir anda seçmeyin. O yüzden sıkıntılar çıkabilir. Tek tek ilerleyerek gidin. İkisi yeterli olacaktır tahminen. Ekle diyoruz ve tamam diyoruz. Böylece antivirüs programına uygulamamızın güvenilir olduğunu tanıtmış olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.